Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde yine bitki fizyolojisi ünitesini sorular üzerinden şöyle bir genel tekrar yapacağız. Hemen ilk sorumuzla başlayalım. Aşağıdaki şekilde bitkilerle mantarlar arasındaki ilişki gösterilmiş. Buna göre hangileri doğrudur diye soruyor bize. Bitkilerle mantarlar arasındaki ilişkiyi arkadaşlar mikoriza diyorduk. Ve mikoriza ilişkisinde bakın mantar hifleri bitkinin emilim yüzeyini artırdığı için bitki hücresine su ve minerallerin daha fazla alınabilmesini sağlıyor. Ayrıca ne yapıyor? Bu mikoriza mantarı kökte büyüme ve dallanmayı teşvik eden büyüme faktörleri de salgılıyor. Yine mantar bitkiyi topraktaki o hastalık yapıcı bakterilerden, mantarlardan koruyan antibiyotikleri de üretebiliyor. Şimdi verilerimizi birlikte değerlendirelim. Mantar bitki köklerinin emilim yüzeyini artırarak topraktan daha fazla su ve minerallerin emilimini sağlar diyor. Biraz önce söyledik. Doğru. Bitki ile mantar arasında parazit bir ilişki vardır diyor. Bu ilişki arkadaşlar karşılıklı fayda ilişkisi. Çünkü mantar bitkiden organik besin alıyor. Bitki de mantar sayesinde su ve mineralleri daha çok alabilmiş oluyor. Emilim yüzeyi arttığı için bu bir mutualizmdir arkadaşlar. Dolayısıyla ikinci verimiz yanlış. Mantar bitkiden organik besin alarak yaşamını sürdürür diyor. Karşılıklı ilişkide mantarın sağladığı fayda budur zaten. Besin e, bitki hücrelerinden mantar hücrelerine doğru aktarılabilir. Hangileri doğrudur? bir ve üç doğru. Yandaki şekilde bir bitkinin ışıklandırma yönü ve toprakta gübrenin bırakıldığı bölge gösterilmiş. Buna göre hareketlerinden hangileri gözlenir diye soruyor bize. Bakın bitkimize sol taraftan ışık verilmiş, gübre de köklerin sağına gelecek şekilde yerleştirilmiş. Bu bitki arkadaşlar ışığa doğru yönelecektir. Neden? Işığın etkisiyle oksin hormonu ışık görmeyen yani karanlık tarafta daha çok birikecektir. Asimetrik büyümeye sebep olacaktır ve bitkimiz ışığa doğru yönelecektir. Bu yönelme ışığa doğru olduğu için fototropizma olarak isimlendiriliyor. Tropizma hareketleri oksinin asimetrik dağılımından gerçekleşiyordu. Işığa doğru gittiği için biz buna pozitif fototropizma diyeceğiz. Kökleri gübreye doğru yönelecektir. E, gübre kimyasal bir maddedir bitki için. Dolayısıyla e, yönelme şeklinde olduğu için tropizma hareketi, kimyasal bir madde olduğu için de kemotropizma diyeceğiz. Gübreye doğru yöneldiği için pozitif kemotropizma diyeceğiz. O zaman yazalım. Pozitif fototropizma gövdedeki, kökteki, kökteki de pozitif kemo Tropizma olarak karşımıza çıkacak. Birinci veride kökte negatif hidrotropizma demiş. Hidrotropizma suya doğru yönelim demek. Ayrıca pozitif olarak gerçekleşir. Yani kökler suya doğru yönelir. Dolayısıyla böyle bir yönelme olmaz. Gövdede pozitif fototropizma demiş. Zaten onu biraz önce söylemiştik. Kökte negatif kemotropizma demiş. Negatif olması için kökün gübreden kaçması gerekirdi. Fakat gübreye doğru gittiği için pozitif kemotropizma olacak. Dolayısıyla üç de olmadı. Gövdede negatif geotropizma demiş. Gövdede arkadaşlar eğer yer çekimine göre düşünürsek gövde yer çekimine zıt yönde yönelecektir. Kök yer çekimine doğru yönelecektir. Gövdedekine bu yüzden negatif geotropizma diyebiliriz. Dolayısıyla dördüncü verimiz de doğru. E, hangileri gözlenir dediği için iki ve dört doğru cevabımız. Işık şiddeti bitkilerdeki pek çok fizyolojik olayı etkiler. Yukarıdaki grafiklerde belirtilen durumlardan hangileri ışık şiddetinin artışına bağlı olarak gerçekleşir diye soruyor bize. Önce ışık şiddeti nedir onu bir anlayalım. Bir gece lambasının ışığını bir de işte parlak floresan bir lambanın ışığını düşünün. E, gece lambasının ışık şiddeti daha azdır bu durumda. Ya da bir bitkiye herhangi bir ışık kaynağını çok uzakta tuttuğumuzda ışık şiddeti ona az gelecektir. Fakat yaklaştırdığımızda ışık şiddeti gitgide artacaktır. Şimdi bu durumda grafikleri buna göre değerlendirelim. Işık şiddeti arttıkça klorofil sentezi belli bir değere kadar artmış, sonra sabit kalmış. Işığın etkisiyle arkadaşlar klorofil sentezi olabilir. Klorofilin yapısında e, magnezyum vardır. Demir katalizör olarak görev yapar fakat yapısına katılmaz. Işık da mutlaka gereklidir. Bir de bitkide klorofil sentezi ile ilgili gen olması gerekir. Eğer bu şartları sağlamışsa ışık şiddeti arttıkça belli bir değere kadar klorofil sentezi de artar. E, minimum kuralından sonra belli bir değerden sonra fotosentez hızı da sabit kalacağı için klorofil sentezi de sabit kalır. Yani bir numara gerçekleşir. Stomanın açılması ışık şiddeti arttıkça azalmış gösteriyor grafiğimizde. Halbuki ışık şiddeti arttıkça fotosentez hızlanacaktır. Daha çok fotosentez, daha çok glikoz üretmek demek. Glikozun artışı stoma bekçi hücrelerindeki ozmotik basıncı artıracaktır. Dolayısıyla komşu hücrelerden su çekecektir bu bekçi hücreler. Suyun etkisiyle bu sefer turgor basıncı artacak ve stoma bekçi hücreleri farklı çeper kalınlıklarına sahip oldukları için farklı gerilecekler ve stoma açılacak. Yani ikinci grafiğimiz yanlış. Üçüncü grafiğimizde ışık şiddeti arttıkça fotosentez hızını sabit göstermiş. Halbuki ışık şiddeti arttıkça belli bir değere kadar fotosentez hızlanacak, sonra sabit kalacak minimum kuralına göre. Dolayısıyla üçüncü grafiğimiz de yanlış.
Dördüncü grafiğimizde ışık şiddeti arttıkça terleme artmış. Özellikle gündüz saatlerinde ışık şiddeti arttıkça stomanın açılmasından kaynaklı olarak terleme miktarı da artar. Belli bir değerden sonra yine minimum kuralı gereği ve e, bitkinin metabolik faaliyetlerinin sabitlenmesinden dolayı belli bir değerden sonra sabit olarak devam edebilir. Yani dördüncü grafikte gerçekleşebilir. bir ve dört sorumuzun doğru cevabı. Aşağıdaki tabloda bazı bitkisel yapıların adları belirtilmiş. Bu bitkisel yapılardan hangileri karayosunu, palmiye ve gül bitkilerinin yapılarında bulunur diye soruyor bize. Önce bu bitkilerin hangi gruptan olduğunu bir hatırlayalım. Karayosunu arkadaşlar damarsız bitkiler grubundan, aynı zamanda da tohumsuz bir bitki. Palmiye kapalı tohumlulardan tek çenekli bir bitki. Burada lütfen görünüşüne aldanmayın. Palmiye ağaç formunda gibi gözüküyor. Halbuki monokotil bir bitkidir. Yani tek çeneklidir. E, vasküler kambiyum yoktur onda. Mantar kambiyumu yoktur. Enine kalınlaşma nasıl olur derseniz, palmiyenin yaprak sapının gövdeye bağlandığı bölgede meristematik hücreler var. Bunların bölünmesiyle gövde kalınlaşması oluyor. Yani vasküler kambiyum yok onlarda. Gül bitkisi ise kapalı tohumlu, çift çenekli bitki. Şimdi buna göre değerlendirelim. Bir numara yani parankima her üç bitki türünde de bulunur arkadaşlar. Hem karayosunu hem palmiye hem de gülde bulunabilir. iki numara karayosununda bulunmayacaktır. Ne dedik? Damarsız bitki. Damarsız bitkilerde ksilem ve floem yoktur. Olmadığı için difüzyon, ozmoz, aktif taşıma gibi olaylarla alabilir bu maddeleri. Boyca da uzama yoktur zaten karayosununa dikkat ederseniz. Dolayısıyla ksilem palmiye ve gülde olabilecek. üç numara yani vasküler kambiyum damarsız bitkide yok zaten. E, palmiye dediğim gibi ağaç görünümünde e, gibi olmasına rağmen monokotil bir bitkidir. Dolayısıyla vasküler kambiyuma sahip değildir. üç numara sadece gül bitkisinde bulunur. Çünkü çift çenekli bitkilerde vasküler kambiyum vardır. İletim demetleri kambiyumun etrafında düzenli olarak dizilmiştir. Epidermis dediğimiz yapı hem karayosunu hem palmiye hem de gülde ortak olarak bulunabilen bir yapı. Hem kökün hem de gövdenin çevresini saran o hücre grubunun epidermis olduğunu enine kesitlerde de görmüştük. Mantar doku yine karayosunu ve palmiyede olmayacaktır arkadaşlar. Çift çenekli bitkilerde olabilir. Dolayısıyla mantar doku sadece gülde bulunabilen bir yapı. Floem'de yine hem palmiyede hem de gülde bulunabilir. Bu durumda karayosununda bir dört, palmiyede bir iki dört altı, gülde bir iki üç dört beş altı olabilir. Dolayısıyla A şıkkımız doğru cevabımız.
Aşağıda bir bitkinin gövde kesiti gösterilmiş, ifadelerinden hangileri doğrudur diye soruyor bize. Önce şeklimizi bir inceleyelim. Şeklimizi şu şekilde tamamladığımızda arkadaşlar şu halkasal yapı kambiyum, vasküler kambiyum, demet ya da damar kambiyumu dediğimiz enine kalınlaşmayı sağlayan, bölünme yeteneğine sahip olan bir tür sekonder meristem. Ve kambiyumun içe doğru bakan kısmında bulunan iletim demeti ksilem, dışa doğru bakan iletim demeti ise floem. Şu en dıştaki tabakada arkadaşlar eğer bu genç bir gövde ise epidermis, yaşlı bir gövde ise peridermis kısmı olabilir. Şimdi verilerimizi birlikte değerlendirelim. Bu bitki çift çeneklidir diyor. Çift çenekli bitkilerde kambiyum vardır arkadaşlar ki burada dört numarayla gösterilmiş bakın. Vasküler kambiyum dediğimiz yapı tek çenekli bitkilerde yoktur. dört numara var olduğuna göre bu çift çenekli bir bitkiye aittir diyebiliriz. Numaralandırılmış yapılardan sadece dördüncü yapı meristem özelliği gösterir diyor. Dördüncü yapı vasküler kambiyum bir tür sekonder meristem olduğunu söylemiştik. Bölünme yeteneğine sahiptir ve böylece bitki enine kalınlaşır. İçe doğru yeni ksilem, dışa doğru yeni floemleri oluşturarak enine kalınlaşmayı sağlar. Ee, diğer yapılar işte burada iki numara epidermis ya da peridermis de olsa bölünemez. Bir numara e, floem dediğimiz hücreler yine bölünemez. Ksilem dediğimiz hücreler bölünemez. Bunların içinde sadece dört meristem özelliği gösterir. Dolayısıyla ikinci verimiz de doğru. Madde iletimi birinci ve üçüncü yapılarda gerçekleşir diyor. Birinci yapı floem, üçüncü yapı ksilem. Dolayısıyla iletim yapan e, yapılar bu şekle göre bir ve üç. Dördüncü yapı üçüncü ve birinci yapıyı oluşturur diyor. Dördüncü yapı vasküler kambiyum ve bu vasküler kambiyum içeriye doğru yeni ksilem, dışarıya doğru yeni floemleri oluşturur ki biz bunlara sekonder ksilem, sekonder floem deriz. Dolayısıyla dördüncü verimiz de doğru. Hangileri doğrudur dediği için E şıkkımız doğru cevabımız. Evet, şöyle bir tekrar etmiş olduk soru üzerinden bitki konumuzu. Umarım hepinize faydalı olmuştur. Hepinize iyi çalışmalar.